Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Buyurun.
Mozart'la başlayıp Sarı Gelin'le kapatacağım. İyi dinlemeler.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu kapsamda siyasette, bilimde, müzikte ve çalışma hayatında başarılı gençlerle İstanbul'da buluştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 19 Mayıs'ın gençler için bayram ilan edilmesinin tesadüfi olmadığını söyledi.
Gençler 19 Mayıs 1919'da Samsun'da ilk adımı atılan milli mücadelenin de ön saftaki neferleri oldu. Tarihimizde bir dönüm noktasını teşkil eden 19 Mayıs'ın gençlerimizin bayramı olması elbette tesadüf eseri değildir. 19 Mayıs tarihi siz gençlerimiz için bir ilham ve umut kaynağı olmuştur. Tıpkı 1000 yıllık tarihimizde olduğu gibi gençlerimizin bugün de milletimizin her meselesinde en önde yerlerini aldıklarını memnuniyetle görüyoruz.
Milletvekili ve sanatçı Yüksel Arzem ve ekibi Gençlik ve Spor Bakanlığı 19 Mayıs Marşı'nı icra etti.
Bir adım adımla başlanır, her uzak adımla yaklaşır.
Program genç müzisyenlerin performansıyla renklendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2024 Paris Olimpiyatlarına katılacak milli sporculardan madalya sözü aldı.
Kadın güreşinde kazanılmamış bir olimpiyat şampiyonluğu madalyamız var. Tabii ki tüm branşlarda olimpiyat şampiyonluğu hedefimiz. İnşallah bunu ülkemize...
Kadında olimpiyat yok mu?
Yok, bronz madalya var Sayın Cumhurbaşkanım. Yasemin, Evet.
Bronz madalyası var.
Yok ya.
Evet.
Hala altın alamadık ya.
Altın alamadık inşallah. 2024 alacağım. Evet inşallah.
Şimdi kocasına da bir soralım. Alacak mı?
Alacağız Cumhurbaşkanı.
Evet.
Herkesi tuşladı efendim Dünya Şampiyonası'nda.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Tokyo 2020 Paralimpik Oyunlarında altın madalya alan masa tenisi sporcusu Abdullah Öztürk arasındaki samimi diyalogsa salondakileri gülümsetti.
Abdullah çok farklı bir delikanlı. Yani masa tenisinde bir beni yenemedi. Ama tüm dünyayı yendi.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizi dünya yenemedi. Ben nasıl yeneyim?
Fahiş fiyatla mücadeleye dair kanun teklifinin görüşmelerine devam edilecek. Eğitimde şiddete cezayı artıracak düzenleme gündeme gelecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tempo bu haftada yoğun olacak. Mecliste fahiş fiyat uygulamalarının önlenmesine yönelik mesai sürüyor. Kanun teklifinin görüşmelerine Meclis Genel Kurulu'nda devam edilecek. Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklik öngören 23 maddelik kanun teklifiyle piyasa dengesini bozan işletmelere ağır cezalar verilecek. Fahiş fiyat uygulayanlara yönelik ceza 100 bin liradan 1 milyon liraya, stokçuluk yapanlara uygulanan ceza da 1 milyon liradan 12 milyon liraya çıkarılacak. Stokçuluk yaptığı için bir yılda 3 kez ceza alan işletmeye de 6 güne kadar kepenk kapatma cezası verilebilecek. Görüşmelerin bu hafta tamamlanması halinde Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı'nın kurulmasına ilişkin kanun teklifi de genel kurulun gündemine gelecek. Okullarda şiddetin cezalarını artıracak kanun teklifinin de bu hafta meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı taslak üzerinde AK Parti grubunda değerlendirme yapılacak. Düzenlemeye göre tüm eğitim çalışanlarına yönelik tehdit, hakaret, direnme ve saldırı gibi suçlarda cezalar %50 oranında artırılacak. Şiddet olaylarında hapis cezası ertelenmeyecek. Bu suçlar doğrudan tutuklama sebebi sayılarak tutuksuz yargılanma yolu kapatılacak. AK Parti grubu bu hafta iki ayrı kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sunmayı planlıyor. İlki Milli Savunma Bakanlığı'nın teşkilat yapılanmasında değişiklikler içeren düzenleme olacak. Düzenleme yaklaşık 50 maddeden oluşacak. Ulaştırma Bakanlığı'nın hazırladığı kanun teklifiyle ise limanlara yönelik uygulamalarda değişiklik yapılacak.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 58. birleşiminin
AK Parti kongreye hazırlanıyor. Öncesinde iki önemli toplantı yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletvekilleri ve belediye başkanlarıyla bir araya gelecek. AK Parti yerel seçim sonuçlarını değerlendirmek için harekete geçti. Partide gündem kongre. Olağan kongre öncesi iki önemli toplantı yapılacak. AK Parti'deki ilk toplantı 31 Mayıs 1-2 Haziran'da yapılacak. Milletvekilleri Kızılcahamam'da bir araya gelecek. Toplantıya Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık edecek. İkinci toplantı ise 1-2 Temmuz'da gerçekleştirilecek. AK Parti Genel Merkez Konferans Salonu'nda yapılacak toplantıda belediye başkanları bulunacak. Söz konusu toplantılarda 31 Mart yerel seçiminin sonucu değerlendirilecek.
Arkadaşlar merhabalar. Kolay gelsin.
AK Parti'de kongre süreciyle ilgili takvim ise ilerleyen günlerde açıklanacak.
20 bin sözleşmeli öğretmen ataması için başvurular yarın başlıyor. 31 Mayıs'a kadar elektronik ortamdan başvuru yapılabilecek. Milli Eğitim Bakanlığı 20 bin sözleşmeli öğretmen ataması yapacak. Başvurular yarından itibaren 31 Mayıs'a kadar elektronik ortamda alınacak. Sözlü sınava alınmaya hak kazanan adaylarla bu adayların yerleştirildikleri sınav merkezleri 10 Haziran'da ilan edilecek. Sözlü sınavlarsa 1 Temmuz'dan itibaren başlayacak. Tercih başvurusuyla atama ve göreve başlamaya ilişkin açıklamalar sözlü sınavların tamamlanıp sonuçlarının ilanından sonra yapılacak. Başvuracak adayların 2023'te yapılan kamu personel seçme sınavında KPSS P10, KPSS P121 ve KPSS P120'den 50 ve üzerinde puan alması gerekecek. Sözlü sınav giriş belgeleri 1 Haziran'da bakanlığın internet sitesinden yayımlanacak ve adaylar fotoğraflı sözlü sınav giriş belgelerini bu adresten e-devlet şifreleriyle alabilecek. Sözlü Sınav Komisyonu'nun sekreterya işlemleri sınav merkezlerinin bulunduğu İl Milli Eğitim Müdürlüklerince yürütülecek. Sözlü Sınav Komisyonu bir başkan, iki üyeden olmak üzere 3 kişiden oluşacak. Komisyon üyeleri hangi komisyonda görevli olduklarını sınav günü öğrenecek. Adayların sözlü olarak verdikleri cevaplar sözleşmeli öğretmen alımı sözlü sınav aday değerlendirme formuyla puanlanacak ve sınav esnasında kamera kaydı alınacak. Adaylar elektronik kura ile belirlenen sorulara verdikleri cevapları ayrıca soru cevap kağıdına da el yazısıyla yazarak imzalayacak. Sınav binasına gerekli kontrollerle alınan adayın kimlik bilgisi komisyon üyeleri de dahil olmak üzere hiç kimseyle paylaşılmayacak. Sözlü sınava katılanların sınav puanları bir sonraki aday sınav salonuna girmeden önce komisyon üyelerince sözlü sınav sonuç ekranına girilecek ve değerlendirme işlemi tamamlanacak. Sözlü sınav sonuçları tüm adayların sözlü sınav süreçleri tamamlandıktan sonra duyurulacak ve adaylar sonuçlarını kişisel e-devlet kullanıcı adı ve şifreleriyle öğrenebilecek. Sözlü sınavda 60 ve üzerinde puan alanlar başarılı sayılacak. Sözlü sınavlar Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Diyarbakır, Eskişehir, Erzurum, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Mersin, Samsun, Tekirdağ, Trabzon'la Van'da yapılacak.
Öğretmenimiz nerede? Şöyle görünür yere geç.
Uyuşturucu tacirlerine geçit yok. İstanbul ve Ankara'da düzenlenen operasyonlarda 1 ton 23 kilogram uyuşturucu ele geçirildi, 6 uyuşturucu imalatçısı da yakalandı.
Terörle mücadele kadar önemli bir alan daha var. O da uyuşturucuyla mücadele. Bu kapsamda özellikle son aylarda büyük çeteler çökertildi. Operasyonlara bir yenisi eklendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü iki ayrı kentte narkoçelik 17 operasyonları düzenledi. İstanbul Kağıthane ve Beylikdüzü ilçeleriyle Ankara'nın Güdül ve Gölbaşı ilçelerindeki 10 ayrı adres ve 4 ayrı aracı operasyon düzenlendi. Bu operasyonlarda 1 ton 23 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Operasyonlarda 6 şüpheli yakalandı. Sporcu gençler gösteriler yaptı, şiirler okundu. Katılımcılar Çifte Minareli Medrese önünden kent meydanına yürüdü. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Erzurum'da da coşkuyla kutlandı. Erzurum'daki 19 Mayıs kutlama törenleri günler öncesinde başladı. Son olarak Havuzbaşı Kent Meydanı'nda tören düzenlendi. Gençlik ve Spor İl Müdürü Levent Çakmur Atatürk anıtına çelenk koydu.
Bizler Türkiye idealimizin ana fikri olan tüm gençlerimizin bayramını kutlar. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, şükranla yad ediyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Program kent meydanında devam etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam eden etkinlikte Çifte Minareli Medrese önünden kent meydanına kortej yürüyüşü yapıldı. Minik öğrenciler İstiklal Marşı'nı seslendirdi.
Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış can.
Sporcular da kendi branşlarında gösteriler yaptı.
Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Herkes için çok önemli bir gün. Ben Gençlik Spor'a bağlı Erzurum semt sporcusuyum. Branşım at disiplini. Ülkemi temsil ettiğim için çok mutluyum. Çok gurur verici.
Gençlerden oluşan bir grup işaret dilini kullanarak marş seslendirdi. Gösterilerin ardından il protokolü meydanda açılan sergiyi gezdi.
Kursumuz tarafından yapılıyor.
Etkinlikler kapsamında Kızılay'a kan bağışı da yapıldı. İl Emniyet Müdürü Kadir Yırtar da kan bağışı yapanlar arasındaydı.
19 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde havuz başında şeye geldik, tören programına. Burada Kızılay aracını da görünce 4 aylık sürem dolmuştu. Kan vermeden geçemedim. Türk polisi vatan için can, millet için kan verir.
Haftalardır aynı gün ve aynı saatte aynı yerde toplanıyorlar. Sağlık çalışanlarının İsrail'e Gazze tepkisi sürüyor. Erzurum'da görev yapan sağlık çalışanları 27. haftada da meydanlardaydı. Kent merkezindeki Lalapaşa Camii önünde toplandılar. Türk ve Filistin bayrakları eşliğinde taşıdıkları döviz ve pankartlarla Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdüler. Her hafta olduğu gibi çocuklar da eşlik etti yürüyüşe. Çocukların sırtlarına yapıştırdıkları dövizlerde "Zulmü alkışlayamam, zalimi destekleyemem, Özgür Filistin, direnen Gazze'ye bin selam ve çocuk katillerinin ürününü alma" ifadeleri yer aldı. Bazı kadınlar da kefenlenmiş bebek maketleri ve bebek arabalarıyla yürüyüşe katıldı. Grup adına bu haftaki basın açıklamasını Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Hakan Sümbül yaptı.
Katil İsrail durmadığı için biz de durmuyoruz. Her hafta eylemlerimizi yaparak öfkemizi diri tutuyoruz. Ve zulmü duyuruyoruz. Unutanlara hatırlatıyoruz.
Basın açıklamasının ardından grup sessiz bir şekilde dağıldı. Sürücüler durdurulup kimlik kontrolü yapıldı. Bazı araçlar da kontrol edildi. Erzurum polisi 500 kişilik ekiple denetimdeydi. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü, Huzurum Erzurum projesi kapsamında kent genelinde denetim yaptı. Yaklaşık 500 polis Aziziye ilçesinde 30 farklı noktaya konumlandı. Bu noktalarda sürücüleri durdurup kimlik sorgulaması yapıldı.
Polislerinin uygulamasına katıldık. Araçtan indirdiler bizi. GBT'mizi sorguladılar.
Ekipler araçlarda da suç unsuru aramalarının yanı sıra teknik yeterlilik kontrolleri gerçekleştirdi.
Aracın işte sigortadır, işte bakımdır, onları kontrol ettiler. Yani bu durumlar bize güven veriyor. Polislerimizin bu şekilde bizim mal ve can güvenliğimizi sağlamaları. Yani hepsinden Allah razı olsun.
Tabii ya, devletimiz, polisimiz başımızda olsun Allah'a şükür. Yani böyle güzel yani.
6. Doğu Anadolu Erzurum Kitap Fuarı kitapseverleri ağırlıyor. Hafta sonunu fırsat bilenler fuara akın etti. Erzurum Büyükşehir Belediyesi kentte dev bir organizasyona daha imza atıyor. Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi Doğu'nun en büyük kitap fuarına ev sahipliği yapıyor. 6. Doğu Anadolu Erzurum Kitap Fuarı 17 Mayıs Cuma günü kapılarını kitap dostlarına açtı. Fuarda 130 yayın evi, 50'ye yakın yazar var. Fuara her kesimden ilgi yoğun.
Trabzon Sürmene'den geldim. Kitap fuarını gezmeyi çok bir merak ediyordum zaten. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Yazarlarımız, gelen eserlerimiz, her şey çok güzel.
Hafta sonu da kitapseverlere fırsat oldu. Fuara gelenler hem satışa sunulan kitapları inceleme fırsatı buldu hem de alışveriş yaptı.
Vallahi çok güzel, çok kalabalık, bayağı teveccüh var. Tabii böyle organizasyonların yapılması şehrimiz adına da güzel. İnşallah devamını bekliyoruz.
Ben zaten Erzurum'da okumuştum üniversiteyi. 2015 yılında gitmiştim. Her zaman Erzurum'a bir saygım var. Ve kitap fuarının da burada olması sebebiyle geldim. Çok mutluyum, çok güzel. Yani çok teşekkür ediyorum.
Fuarda çocuklar için de etkinlikler var. Kostümlü animatörler, boyama etkinlikleriyle çocukların eğlenceli vakit geçirmesini sağlıyor. Kitap fuarı 26 Mayıs'a kadar açık kalacak. 2000'e yakın bulgu ve eser sergileniyor. Erzurum Müzesi sadece 10 ayda 90 bine yakın ziyaretçi ağırladı.
En eskiden, yani Paleolitik çağlardan başlıyoruz.
Erzurum Müzesi 2023'ün Ağustos ayında açtı kapılarını. Müze, kentte tarihi Üç Kümbetler ve Çifte Minareli Medrese civarındaki Millet Bahçesi'nin yanında 11 bin metrekare kapalı alana kuruldu. Müzede insanoğlunun ilk çağdan başlayıp bugüne uzanan serüveniyle ilgili yaklaşık 2000 bulgu ve eser sergileniyor.
Ve kronolojik bir dizilim izliyoruz. Arkamızda bulunan yaklaşık milattan önce 700 binli yıllara tarihlenen bir mamut fosiliyle tarihi serüvenimiz başlıyor.
Ziyaretçiler müzeyi gezip alandan ayrılmıyor. Eserlerle ilgili bilgiler sanal rehberler aracılığıyla ziyaretçilere aktarılıyor.
Giren insanlar acaba bu neydi diye düşündüklerinde biz onu hem görsel olarak hem de belgesel olarak ve sanal rehberler eşliğinde anlatıyoruz ve giren ziyaretçilerimizin büyük bir bölümü büyülenmiş olarak müzemizden çıkıyorlar.
Müze 10 aylık sürede 90 bine yakın ziyaretçiyi ağırladı.
Aylık ortalama 10.000 ziyaretçi alıyoruz. Bu bölge Erzurum için Çok iyi bir rakam olarak söyleyebiliriz.
Tavsiye ederiz. Biz resmen zamanda yolculuğa çıktık diyebiliriz. Yani eğleniyoruz. Gerçekten güzel. Artık kurgu falan yapmaya başladık. Nasıl yapmışlardır, nasıl yaşıyorlardır diye. Gerçekten çok eğlendik.
Yani genel olarak Türk tarihinin çok ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Çok geniş ve eskiye dayanan bir tarihimiz var. Burası da genel olarak insanların ilk insanlardan başlıyor. Kurtuluş Savaşı'na kadar gidiyor. Onun için ilgimi çekti. Güzel bir müze.
Yabancı ziyaretçiler de Erzurum Müzesi'ni gezmeden kentten ayrılmıyor.
En yoğun ziyaretçimiz İran, Azerbaycan tarafından yoğun olarak ziyaretçileri algılıyoruz.
Bu kez Gençlik ve Spor Bayramı için yürüdüler. Erzurum'da bir grup doğasever 19 Mayıs coşkusunu çam ağaçları arasında ve karlı dağlarda yürüyerek yaşadı. Erzurum Doğa Yürüyüş Grubu ve Oltu Doğa Severler ekibi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Şenkaya Şirankes Mesire alanında toplandı. Genç yaşlı 41 kişi vardı etkinlikte. Grubun en genci 20, en yaşlısı 74 yaşındaydı. Ekip 16 kilometre yol kat etti. Sarıçam ormanları ve masmavi gökyüzü de gruba eşlik etti. Yürüyüş ekibi Allahu Ekber Dağı'nın eteklerinde Türk bayrağı ve Atatürk posteri açarak 19 Mayıs'ı kutladı. Yürüyüş Şirankes Mesire alanında sona erdi.
Merkez 60'ta bilgi verelim. 75 10 müdürümüzün talimatıyla 610'a geç.
İhbar üzerine gidilen evde patlama oldu. Patlamada 5'i jandarma personeli 7 kişi yaralandı. Olayın adresi Tokat. Erbaa ilçesine bağlı Karakaya beldesi Hürmüzlü mahallesindeki bir bağ evinde bulunanların çıkardığı gürültü çevredekileri rahatsız etti. Bunun üzerine durum jandarma ekiplerine bildirildi. Söz konusu adrese varan ekipler içeri girdiklerinde bir patlama yaşandı. Olayda 5'i jandarma personeli 7 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla ilçede ve il merkezinde bulunan hastanelere kaldırıldı. Patlamanın yaşandığı bağ evinde incelemede bulunmak üzere uzman ekipler sevk edildi. Kentteki hastanelerde tedavi altına alınan yaralıları ziyaret eden Tokat Valisi Numan Hatipoğlu olaya dair açıklamalarda bulundu.
Olayla ilgili olarak yine bölgeden şüphelenilen bir vatandaşımız ve yanında bir başka kişi Samsun İl Emniyet Müdürlüğümüzce şu an itibariyle yakalandılar. Gerekli araştırmaların sonucunda Daha detaylı açıklama yapılacak.
Tokat Cumhuriyet Başsavcılığından da konuya ilişkin açıklama geldi. Yazılı açıklamada ekipler içinde piknik tüpü olan bir sandığı açmaya çalışırken gerçekleşen patlama sonucu 5 jandarma personeliyle 2 vatandaşın yaralandığını kaydetti. Açıklamada ayrıca olay tüm yönleriyle incelenmek üzere gerekli tahkikat başlatılmıştır ifadesine yer verildi. Görüntüler bir kreşten. Şiddet görenler iki küçük çocuk, uygulayansa o kreşin müdürü. Pes dedirten olay Antalya'da yaşandı. Finike ilçesinde bir baba 14 Mayıs'ta jandarmaya başvurarak özel bir bakım evine giden kızının kreş müdürü tarafından darp edildiğini iddia etti. Bunun üzerine küçük çocuk Finike Devlet Hastanesi'nde muayene edildi. Talihsiz çocuğa darp raporu verildi. Soruşturma kapsamında kamera görüntülerine de ulaşıldı. Doktor raporu, tanık beyanları ve kamera görüntüleri dikkate alınarak kreş müdürü gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı, sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Kreşin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde kreş müdürünün bir kız ve bir erkek çocuğa şiddet uyguladığı görülüyor.
İyi günler. Abla.
Komşular kokudan rahatsız oldu. Evden iki kamyon çöp çıktı. Burası Batman'da iki katlı bir ev. Merkez Raman Mahallesi 1810. sokaktaki iki katlı müstakil evden gelen kötü kokular çevredekileri rahatsız etti. Durum belediyeye bildirildi. Adrese sevk edilen polis ve zabıta ekipleri ev sahibiyle görüştü. İsmi paylaşılmayan ev sahibinin akli dengesinin yerinde olmadığı ve yalnız yaşadığı belirlendi. İki katlı evin avlusuyla içerisinde yığınla çöp olduğu tespit edildi. Gerekli izinlerin alınmasının ardından ekipler çöpün tahliyesi için çalışma başlattı. Evden iki kamyon dolusu yaklaşık 20 ton çöp çıkarıldı. Çöpün tahliye edilmesinin ardından Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerince evde ilaçlama ve dezenfekte işlemleri gerçekleştirildi.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir. Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.